Adı Bay Araz. iki bin yirmi iki yılının altmış altıncı tayı. Doğum tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi iki. Babası Tümöz Bey, anası Güz Güzeli. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Taşan, Aypars, Pekalp, Hulki, Beratım, Kanatlı Tay, Sehhar, Ergüçlü, Mehlike Abla ve Ortaylı isimli taylarla babadan kardeştir.